Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bakın, burada bir sürü araba var. Hepsi yeni lüpingi denemek istiyor. Bu luping kocamanmış. Bariyer açıldı. Hadi arabalar. Ambulans, itfaiye arabası, taksi, polis arabası ve kırmızı bir cabrio. Vay, bu çok eğlenceli. Yardımcı arabalar bugün yeni bir parkur kuracaklar. Bu bir vinç. İnşaat alanına gidip yeni parkurun parçalarını yerleştirecek. İşte geldin. Bunlar yeni yolun parçaları ve onları taşıyacak olan destekler. Bu bir beton mikseri. Desteklerin yerde sağlam durmaları için betona ihtiyacımız var. Vinç parçayı kaldırıp dikkatlice yerine koyuyor. Buraya bir viraj geliyor.
İşte oldu. Helikopter yeni parkurun en önemli ve en ilginç parçayı getiriyor. Bu şeffaf bir boruya benziyor. Arabalar bunun içinden geçecekler. Helikopter parçayı yavaş ve dikkatlice indiriyor. Tamamdır. İlk polis arabası yeni parkuru deneyecek. Hızlanıyor. Viraja çıkıyor. Hadi. Araba yeterince hızlı gitmiyor. Borunun içinde kayıyor. Şimdi parkuru tamamlama zamanı. Buraya yeşil bir tünel takacağız. Bu parçayı söküp yerine hızlanmada yardımcı olan mavi bir platform takalım. Virajın dış kısmına bir bariyer takalım ki arabalar hızlanırken düşmesinler. Dene bakalım. Ambulans tünelden geçiyor. Hızlanıyor <laughs> ve şeffaf borudan geçiyor. Harika. Sırada taksi var. Hızlan. Taksi de geçti. Cabrio, şimdi sen. Arabalar yeni parkuru çok sevdiler. Teşekkür ederiz inşaat arabaları. Vinç, beton mikseri ve damperli kamyon garajlarına geri dönüyorlar. Yardımcı arabalar.